Arkadaşlar tekrar merhaba. Ben önceki videomda kekimi yapmıştım. Telefonum kapanmış. Şimdi şarja taktım. Kekimiz şu şekilde. Soğuyan şerbetimizi de üzerine bir güzel döktük. Güzelce yesin. Şimdi de krem şantisini yapmak için malzemelerimizi söyleyeceğim. Kekimiz de orada kalsın. Tam bir su bardağından birazcık az süt. Ben birazcık şey yapacağım arkadaşlar. Ben birazcık artık aldım. Bir pakette krem şanti koyuyorum. Ay, açamadım. Krem şantimi de döküyorum. Ve mikserde bunları iyice karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yaptığım krem şantiyi koyuyorum. Ne kadar karıştırırsanız o kadar fazla olur. Şimdi bunu iyice üzerine yayıyorum. Kekimiz zaten her yerine eşit dağıldığı için dümdüz bir şekilde krem şantimi yayıyorum. Evet arkadaşlar, benim kekim böyle oldu. Çok güzel. Umarım beğenirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.